Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A beşteki kanlı evin haritadaki konumunu göstereceğim. Hemen başlayalım. Bakın, haritaya basıyorum. Arkadaşlar bakın. Tam burada. Tam. Şurada küçük bir eğilme var ya. Tam oraya. Hemen gidiyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? otuz beş kırk beş yazıyor. Orası otuz beş kırk üç olacak. Haritadaki konumuma geliyorum. Bakın. otuz beş kırk üç. Burası arkadaşlar. Hemen deneyelim bir. Silahımızı alıyorum. Nişan alıyorum. Kan. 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 Bu kadar arkadaşlar. Evin konumu bu. Bakalım. Böyle. Ev. İzlediğiniz için teşekkür ederim. yüz elli abone olmamıza son on beş abone. Abone olup like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Onun üzerine videolar çekebileyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.